Veysel Ürüm, Hüseyin Çelik, Bedia Özgökçe, Bilal Emre Yörük, Bekir Kaya, Zahir Kandaşoğlu.
Abi ne yaptıysa Hüseyin Çelik yaptı bana. Eğer vicdanımız olursa Hüseyin Çelik ne yaptıysa bana hepsi Hüseyin Çelik yaptı. Hüseyin Çelik gelirse hiç kimseye veremeyiz, tamam mı? Hüseyin Çelik'i tanıyoruz. Adam bize ne yaptı? Bütün hizmetleri, okulları, ne şey varsa hepsi Hüseyin Çelik yaptı bana. Sayın Cumhurbaşkanı Hüseyin Çelik'i getirirse bana bravo, helal olsun. Çok istiyoruz.
Bekir Kaya, Bedia Özgökçe ikisi de olabilir.
Evet. Peki Veysel Ürüm'ü tanıyor musunuz?
Tanımıyorum ama iyi biri olsaydı ya da popüler biri olsaydı şimdiye kadar tanımış olurdum. Yani tanımıyoruz ama kendini tanıtırsa da benim için şahsi adıma söylüyorum, HDP dışında hiçbir partiye zaten oy vereceğimi düşünmüyorum.
Abi.
Yani Kılıçdaroğlu çok namuslu, şerefli bir insan. Şu ana kadar ciddi anlamda büyük bir mal varlığı yok. Yani kökü bakımından şeye benziyor biraz, Bülent Ecevit'e. O yüzden Kılıçdaroğlu'na güveniyoruz. Türkiye'de ayrımcılık yapabileceğini düşünmüyoruz. Kılıçdaroğlu iyi bir cumhurbaşkanı adayı olur.
Bedia Özgökçe olsaydı iyi olurdu ama Bedia Özgökçe'yi seçtiğimiz zaman bir süreden sonra bakıyoruz ki ya içeriye atıyorlar ya da onu alıyorlar. Yani böyle de olacak gibi değil. Biz de o yüzden daha farklı bir ne veririz. Veysel Yürük galiba CHP'nin değil mi? O yüzden oraya veririz. Çünkü HDP olmuyor, olacak gibi değil. Ne zaman verse belediye başkanı seçiyoruz. Bakıyoruz ki bir iki aydan sonra almışlar içeriye koymuşlar. Genel başkanını içeriye koymuşlar. O yüzden bir süre CHP vereceğiz düzelsin diye.
Veysel Ürüm'ü tanıyor musunuz?
Aynen tanıyoruz.
Veysel Ürüm'ü tanıyor musunuz?
Tanıyorum. O da zaten nasıl diyeyim, bu Van'da şey var, Tımarköy falan diyorlar. O tarafta kalan biri yapar gibime geliyor.
Milletvekili olmasını
İsteriz. Çünkü biz HDP'den ya biz kes HDP biz yani biz isteriz ki HDP olsun ama olacak gibi değil. Çünkü sürekli yani sürekli ne zaman seçsek bir bakıyoruz ki adamlar almışlar içeriye koymuşlar. Böyle de olacak gibi değil.
Veysel Ürüm, Hüseyin Çelik, Bedia Özgökçe, Bilal Emre Yörük, Bekir Kaya, Zahir Kandaşoğlu.
Fark etmez, hepsi aynı.
Hüseyin Çelik'i içine çıkar. O diğerleri hepsini istiyorum.
Peki
Çünkü bunlar vurguncudur. Gerçek diyorum. Bu milleti ile yapmışlar ki vallahi billahi bir kilo kayısı alamıyor. O kadar pahalı. Çünkü bir şey kalmadı. Ben biraz sinirliyim. Fazla konuşacağım. Olmuyor. Anladın? Tamam.
Veysel Ürüm'ü tanıyor musunuz?
Yok.
Tanımıyorsunuz.
Bunu tanımıyorum. Tanıdıklarımı istiyorum. Söylediğini iki kişi çıkarıyorum. O diğerleri istiyoruz.